Bunu da buraya astım. Artık herkes gelecek düğünümüze. Gerçekten çok güzel olacak.
Ay Ali bu da ne böyle? İnanmıyorum. Sen bana daha evlenme teklifi bile etmedin. Her yere evleniyoruz yazmışsın.
Aşkım ne olacak ya? O kolay yani. Bir ara ederim. Sen de evet dersin. Ama düğün kaçmaz yani. Herkes gelsin. Bir sürü altın taksınlar bize.
Ya saçmalama Ali. Evlilik teklif etmeden düğün mü olur? Ben gelmem yani. Öyle şey mi olur?
Saçmalama aşkım. Şehrin her yerine bu posterlerden astım. Ayrıca bak havaya uçak bile kaldırdım. Bak havaya gördün mü? Uçak geziyor bizim pankartımızla. Hiçbir masraftan kaçınmadım yani.
Ay inanmıyorum. Evlilik teklifi yapmadan nasıl yaparsın bunları?
Ya aşkım boş versene. O iş kolay yani. Allah Allah. Bir ara ederim evlilik teklifi ne olacak?
Yazıklar olsun sana Ali. Al sana al. <laughs> Sen beni sevmiyorsun.
Ee, ne oldu şimdi ya? Tokat attı gitti kız. Allah Allah. Ne güzel evleniyorduk. Altınlar gelecekti. Of ya of, gitti altınlar. Yok yok, benim bir şekilde kendimi affettirmem lazım. Yoksa kız beni terk edecek. Ondan özür dilemem lazım. Bir de galiba evlilik teklifi falan da etmem lazım. Allah Allah, nereden çıktı şimdi bu ya? Bir ton yüzük, yüzük masrafı. Ne güzel masrafsız eğlenecektik işte. Aşkım dur dur gitme.
He, bu da ne böyle? Benim işlerimi mahveden veletler. Onlar yüzünden fakir kaldım. Bu veletler yüzünden fakir kaldım. Şimdi de evleniyorlar mıymış? He? Gösteririm ben onlara. Benden izinsiz arkamdan iş çevirmek ne demekmiş göstereceğim onlara. Hiçbir zaman mutlu olamayacaksınız. Görürsünüz siz. Asla evlenip mutlu olmanıza izin vermeyeceğim. Siz benim işlerimi mahvettiniz. Görürsünüz siz.
İşte Buket'in evi burası. Ona şarkı söyleyip evlenme teklifi edersem belki beni affeder. Evet evet, en iyisi ona evlenme teklifi edeyim. Bir de bir güzel şarkı söyleyeyim. Zaten bülbül gibi sesim var yani. Şarkı söyledim mi hemen etkilenip benimle evlenir. Hey Buket! Bahar çık dışarı Bahar. Hey sana diyorum.
Ee, ne oluyor orada be? Ali ne yapıyorsun sen orada? Kafayı mı yedin? Ben seninle küsüm. Defol git buradan lütfen.
Olmaz Bahar, benim senden özür dilemem lazım. Hemen barışıp yarın evlenmemiz lazım. Yoksa altınlar gidecek.
Neyler gidecek neyler gidecek anlamadım.
Şey gidecek şey, yani aşkımız, yani sevgimiz yani. Bahar, ben seni çok seviyorum aşkım. Sana şarkı söylemek istiyorum. Lütfen dinle.
Ne şarkısı ya, ne diyorsun sen? Senin sesin güzel değil ki.
Hayaller kurardık biz yıllar önce. Hiç yoktu hesapta ayrılık bizce.
Hey arkadaşlar, anne babasını seven herkes hemen kanala abone olup videoya like atsın. Bakalım anne babasını kaç kişi seviyormuş. Göreceğiz şimdi abone olanlardan.
Ya ne yapıyorsun Ali? Sus, rezil ediyorsun beni.
Hı, ne oluyor lan gece gece? Bu garga sesli çocuk niye bağırıyor bu saatte? Uyuyoruz içeride, uyuyoruz. Allah Allah.
Dur abi ya, sevenleri ayırma burada. İki serenat yapalım dedik, hemen laf ediyorsunuz. Devam ediyorum aşkım, merak etme.
Dur dur etme, sus.
Ay evet Ali, evet, hiç güzel bir sesin yok.
Bilirsin ne kadar görmek isterdim, beyazlar içinde seni öylece.
Hı, ne oluyor burada be Ali? Ne yaptığını sanıyorsun sen böyle? Allah Allah, gecenin kaçı saat farkında mısın sen?
Bu eşek sıpasını tutukla Kerem komiser. Kulağımı kanattı. Sağır kaldım.
Ya kızma bana Kerem komiser. Sevgilim benden ayrılıyordu da ben de böyle şarkı söyleyeyim dedim yani. Sence de sesim çok güzel değil mi?
Saçmalama Ali, ne güzeli. Hayatımda gördüğüm en iğrenç ses yani.
Ne alaka ya arkadaşlar, sizce benim sesim çok güzel değil miydi ya? Bence gayet güzeldi yani. Siz beğendiniz mi sesimi? Yorumlara yazın. Bence çok güzel bir sesim var yani.
Hı hı, aynen, çok güzel çok güzel. Eğer biraz daha şarkı söylemeye devam edersen hapse atarım seni. Anladın mı? İnsanların kulak ve ruh sağlığını bozmaktan dolayı hapse atacağım seni.
Evet Kerem komiser, evet. O kadar iğrenç bir sesti ki psikolojim bozuldu yani.
Bahar aşkım, ne olur aşağı in. Sana son bir şey daha söylemem gerekiyor.
Ay of, tamam iniyorum. Bekle. Ay ne var Ali ya, ne istiyorsun benden? He, ne yapıyorsun sen?
Bahar aşkım, ben özür dilerim senden. Yani öküzlük ettim, kusura bakma. Acaba, acaba benimle evlenir misin?
Ay inanmıyorum Ali. Evet, evet evlenirim. Affediyorum seni.
İşte bu, altınlar gitmeyecek, yok be.
Ne? Altınlar mı?
Yok yok aşkım, şey yani sonunda birlikte tekrardan sevgili olabileceğiz. Seni çok seviyorum demek istedim. Ne altını ya, bana ne altınlardan, Allah Allah.
Vay be, gerçekten çok duygulandım. Neredeyse seni hapse atıyordum ama buna değdi yani.
Evet evet, helal olsun evladım. Ben de neredeyse seni sopayla dövüyordum ama yani değdi buna.
Sorun yok sorun yok. Düğünümüzde bir altın takarsınız, barışırız yani. <laughs>
Ne, altın mı? Ulan Ali, ulan Ali, sen var ya sen. Neyse hadi.
Şunlara bak, ne kadar da mutlular. Gösteririm ben ama onlara. Bütün şehrin gözü önünde onların düğününü mahvedeceğim. Görür onlar, görür. İşiniz bitti sizin. Benim işlerimi mahvettiniz. Ben de sizi mutlu etmeyeceğim. Benden asla kurtulamayacaksınız. Göreceksiniz siz. İntikamımı alacağım sizden. Ali ve Bahar, işiniz bitti sizin.
Neyse aşkım, hadi düğün hazırlıklarına başlayalım. Daha yapacak bir sürü şeyimiz var yani.
Evet evet hadi başlayalım. Yuppi, çok mutluyum.
Aşkım şuraya bak. Düğünümüze resmen şehirdeki herkes gelmiş. Baksana. Yani kötü adamlar bile gelmiş. Yani Herobrine'in ne işi var burada ya? Bobby on beş kırk beşte gelmiş.
Ay evet evet, korkunç büyücü de gelmiş. Onlar keşke gelmeseydi.
Boş ver aşkım boş ver. Belki altın takar onlar da. <laughs>
Vay be canım torunum benim. Evleniyor sonunda. Çok mutluyum be, çok mutluyum.
Vallahi ben de çok mutlu oldum gerçekten fakir. Tebrik ediyorum sizi yani.
Helal olsun Ali. Seni çok öldürmeye çalıştım zamanında. Ama yani çok mutlu oldum evlendiğine.
Evet evet ben de öyle. Artık ikinizi birlikte öldürmeye çalışırız. <laughs>
Ula oğlum, pasta nerededir ya? Ben buraya pasta yemeye gelmişsem. Görüyor musun oğlum pastayı?
Valla ağam önünde duruyor pasta. Yedirmeyecekler galiba ya. Hop kardeşim pastayı versenize.
Kardeşim pastayı sadece altın takanlara dağıtıyoruz yani. Altın takarsanız pastayı yersiniz. Yoksa yiyemezsiniz. Öyle herkese pasta verecek olursak oho battık yani.
Ula oğlum böyle iş mi olur ya? Ben fakirim ya. Allah Allah.
Oğlum bana pasta vereceksin değil mi? Görmüyor musun üstüm başıma alacak kıyafetim bile yok yani. Sana nasıl pasta alayım?
Kusura bakma babacım. Yapacak bir şey yok yani. Altın takmayana pasta da yok. Babamsın diye sana kıyak geçemem kusura bakma. Altın getirseydin.
Allah Allah, bu ne böyle ya? Bu adam ne kadar cimri böyle.
Harbiden ya, utanmasa yani cebimizdeki paraları alacak. Manyağa bak. Eee yapacak bir şey yok. Altını takan düdüğü çalar.
Vay be cimri mimri pasta da vermiyor ama çok duygulandım. Daha dün ben bu adamı tutukluyordum. Şimdi düğününe geldim yani. Çok mutluyum.
Evet evet, ben de daha dün ağzını burnunu kıracaktım neredeyse. Şimdi düğününe geldim. Vay be, hayat ne kadar garip ya.
Hı, aşkım biz de böyle evlenelim mi ya?
Ya kadın biz doksan yaşına geldik. Yeni yeni icatlar çıkıyor ama başımıza. Allah Allah ya.
Ne var yani, doksan yaşına geldiysek evlenemez miyiz? Allah Allah ya.
Tövbe tövbe, doksan yaşında da trip yiyorum. Bu ne böyle ya?
Aşkım biz de böyle yapalım. Çok romantik.
Evet evet ya, adama baksana, altınları topluyor yani. Biz de toplarız. Çok romantik.
Evet arkadaşlar, yani hepiniz altınlarınızı taktıysanız evleniyoruz biz artık.
Evet evet, daha fazla bekleyemeyiz yani.
Evlenin torunum evlenin. Bekliyoruz. Çok mutluyuz. Çok heyecanlıyız.
İşte başlıyoruz. Demek evleneceksiniz öyle mi he? Hayır, buna izin vermeyeceğim Ali. Sen daha evet demeden seni vuracağım. Evlenemeyeceksiniz. Benim işlerimi batırmak ne demekmiş göreceksiniz. İkinizden de nefret ediyorum.
Ay evet, söyleyin bakalım, birbirinizi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Ay evet evet, ben ediyorum, evet.
Of sıra bende. Evet diyeceğim şimdi. Çok heyecanlıyım.
Maalesef sen söyleyemeyeceksin Ali. Elveda sana. Son duanı et bakalım. <laughs> İşte geliyor şimdi. Hazır ol bakalım. Hı, al sana.
Aa, vuruldum.
Hayır Olamaz. Aşkım olamaz. Kim yaptı bunu?
Hayır ya, olamaz. Torunum vuruldu. İnanmıyorum. Düğünün ortasında kim yaptı bunu? Nereden geldi o ses?
İşte bu kadar. <laughs>
Lütfen çabuk ambulansı arayın. Ali lütfen dayan. Lütfen lütfen. Bir şey olmasın sana.
Aşkım ben, ben çok kötü hissediyorum. Aa!
Hayır, aç gözlerini. Sana bir şey olmayacak. Yalvarırım dayan.
Sanırım dayanamayacağım. Seni çok seviyorum aşkım. Elveda.
Hayır böyle olmaz. Beni böyle bırakamazsın. Yalvarırım bırakma beni.
Olamaz. Ambulansı arayın sizi şapşallar. Ambulansı arayın dedim.
Evet evet hemen ambulans arayın. Çocuk gidiyor. Olamaz ya olamaz.
Dayan torunum dayan. Seni hastaneye yetiştireceğiz. Hiç merak etme. Bunu yapanın kim olduğunu bulacağım. Görür o. Bunu kim yaptıysa ona cezasını çektireceğim. Yanına kar kalmayacak. Seni pislik herif. Yaptığının cezasını ödeyecek o adam. Görür o. Görür.
Aa, hayır, ölüyorum.